Arkadaşlar, arkamdaki askerleri de görüyorsunuz. Şu an karşıda kepçelerle çalışıyorlar. Askerlerimiz bizi korumak yerine kepçeleri koruyup bir de üstüne zeytinlerin çekilecek olan zeytinlerin gölgesinde oturuyor.
Utanmadan oturuyorlar.
Utanmadan oturuyor. O zeytinlerin hakkı da bizim hakkımız da helal değil. Bunu bilsinler.
Çocuklarımızın hakkını kimseye yedirmeyeceğiz.
Biz de depremzedeyiz. Bizim de yakınlarımızı kaybettik.
Tapulu arazilerimize girmelerine izin vermeyeceğiz.
Biz de göçük altında kaldık. Halen çadırlarda yaşıyoruz.
Buradayız, bir yere gitmeyeceğiz.
İsterdik ki bu kalabalığı depremde görseydik,
Buradayız.
Biz
enkazdan çıkarsaydılar bizi de bu kadar canımız
bizim
Buradayız.
üzülseydi.
yanımızda olun.
İsterdik o zaman bulunsunlar.
Askerimiz, kardeşlerim, çocuklarımız, askerimiz. Lütfen böyle şeylere e, alet olmayın.
Kardeşlerimizin yasını bile tutuyor.
Arkadaşlar, kepçe başladı. Kepçe gidiyor yavaş yavaş. Burada yolu kestiler. Aşağıda da yolu kestiler. Aşağıda da.